YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Film Ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle Venedik 2021 seçkisinden izlediğim 76 film arasında 32. sıraya yerleşti. Ve ülkemizde bugün vizyona giren Paralel Anneler ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Yo te quiero mucho, ¿eh?
Tiene rasgos de mi madre.
Almodovar yaşlandıkça daha sıradan filmlere imza atmaya başladı. Son 10 yılda bir düşüşe girdi. O bir gerçek. Ve özellikle de Penelope Cruz'u başrole yerleştirdiği eserlerde genelde böyle daha heteroseksüel karakterleri ele alma arzusuna tutuşuyor. Kadın hikayeleri anlatsa da ve bu anlamda da yani Volver da öyleydi. Paralel Anneler de öyle. Ama burada özellikle yani film 123 dakika sürüyor ve özellikle annelik mevzusuna dair bir film ve iki tane çocuğu dünyaya getiren annenin Milena Smit ve Penelope Cruz'un Yanis ve Ana'nın çocuklarını değiştirmesi üzerine kurulu bir hikaye var. Yani ilginç bir hikaye. Aslında ilk bir saati fazlasıyla gizemli ve içine alıyor. Yani Almodovar'ın yönetmenlik becerisi, yani görüntü yönetmeni, müzik ve sanat yönetimini bir araya getiren o ustalığını barındıran bir yapıt. Ve bu açıdan da özellikle anneliğin tabularını yıkma anlamında hamileliğin tam tersi istikamette bir sınırları yıkma arzusu var. Bu açıdan da aslında kendini izletiyor ve Penelope Cruz'la Milena Smith'in özellikle yani anne, kutsal annelik üzerinden gidecek diye düşünülürken bir anda böyle queer bir hamilelik filmi. Bu açıdan da aslında acaba Never Rarely Sometimes Always, işte Pieces of a Woman gibi, 4'e 3 hafta gibi, 2 gün gibi filmlerle yarışacak mı? Hamilelik noktasında o kadar iddialı olacak mı diye düşünürken filmin özellikle yani bir noktasından sonra Almodovar'ın biraz da hani son dönemdeki biraz hani Amerika'ya göre, Batı seyircisine göre film yapma arzusunu onaylayan bir noktaya vararak son düzlüğü alıyor aslında. Yani çünkü burada da son dönemde özellikle aklımı oynatacağım yani iç piyasaya yapılmış böyle bir komedi filmiydi. Ucuz bir komedi filmiydi mesela. Volver'da yani çok bir anlam ifade etmeyen bir filmdi. Bu filmde Julieta da biraz böyle öyleydi. Yani zaten İspanya ile alakası olmayan bir uyarlamaydı. O açıdan da yani bu Paralel Anneler de yavaş yavaş daha böyle bir heteroseksüel bir kutsal annelik mevzusunu devreye sokan bir noktaya varıyor. Almodovar'ın tabii yönetmenlik benliğinde 30 yılı aşkın süredir yani belli bir geleneği var. O gelenek bize bu filmi izletiyor. Ve bu anlamda da belli bir tutarlılık içinde seyrediyoruz biz seyir sürecini. Bunun ötesinde Annem Hakkında Her Şey ve Kika'dan da esintiler hissediyoruz. Rosie de Palma'nın karakteri özellikle. Almodovar seyircisine avucuna alma hali var.
Ama özellikle yani işin son noktasında kutsal anneliğe heteroseksüel birinin bakış açısından onaylar bir şekilde noktalanması ya filmin özellikle zedelenmesine ve yarıda kalmasına sebebiyet vermiş. Yani bu sayede de aslında Almodovar'ın kariyerinin en zayıf filmleri arasında yerleşmesini yani mecbur hale getiriyor. Yani böylesi bir yola sapmayı tercih ediyor. Ya daha ziyade işin özgürlükçü, queer bakışını devreye soksaymış keşke dedirtiyor aslında. Bu sadece ilk bir saatte de şeyde kalıyor, aktif halde kalıyor. Anneliğe karşı çıkan böylesi filmlere ihtiyacımız var. Buradaki fotoğrafçı karakteri de çok özellikle ilk bir saatinde tam Almodovar karakteri ama yani Yanis'in bir noktaya varmadığını söylemek gerekiyor. Bu anlamda da yine de fena çekilmese de biraz Amerikanlaştırılmış bir Almodovar filmi olmuş Paralel Anneler. Benim Paralel Annelere puanım 10 üzerinden 5.3. Sizin Paralel Annelere puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.